Merhaba arkadaşlar, C ile programlamaya hoş geldiniz. C ile programlama yapabilmek için bir program kullanmamız lazım. Bir derleyicidir aslında. Ben CodeBlocks programını tercih ediyorum. Bunu da kendi internet sitesinden w w w nokta codeblocks nokta org sitesinden ücretsiz olarak elde etmek mümkün. Onu da gösterelim. Buradaki Download sekmesi adı altında Binaries'e tıklayıp kendi işletim sistemimize göre Windows veya Linux, artık hangisini kullanıyorsanız belirtilen indirme linkinden programı kolaylıkla elde edebilirsiniz. Kurulumda sorun yaşayanlar e-mailime mesaj atabilir. Şimdi programlamaya geçelim. Bilgisayarda programlama nedir? Programlama şöyle tanımlayabiliriz aslında. Bilgisayarın donanımlarına sen şunu yap, sen bunu yap, sen şunu getir vesaire, hani böyle düşünebiliriz. Bunları programlama sayesinde bilgisayara yaptırmaktır. Maalesef hala günümüz teknolojisinde bunları böyle konuşma diliyle söylediğimiz gibi bilgisayara aktaramıyoruz. Hani bunun için programa ihtiyaç duyuyoruz. Programı da hani konuşma dilinde yazdığımız gibi değil de hani genel İngilizce terimleri adı altında kodlar halinde yazıyoruz. Bilgisayarın anlayacağı dilden bilgisayarla konuşmaya çalışıyoruz. Peki programlama nedir? Girilen bilgiyi alır. Girilen bilgiyi herhangi bir giriş biriminden, klavyeden, hani biz programlama yaparken klavyeyi kullanacağız. Buradan alır. Biz bunları İngilizce belli terimler altında yazacağız demiştik. Tabi bunu programlama kendi içinde işler. İşlemesi ne demektir? Bilgisayar makine dilinden anlar. Buna assembly dili diyoruz. Kendi içinde bizim yazdığımız terimleri çok karmaşık ifadelere dönüştürerek bilgisayarın anlayacağı hale getirir. Kullanacağımız programlar bu işe yarar aslında. Sonra bu işlenmiş veriden bir sonuç çıkarır. Gerek yazıcı olsun, gerek ekrandan bu çıktıyı alabiliriz. Algoritma geliştirmek nedir peki? Programlama yap- yapabilmemiz için öncelikle algoritma nedir bilmemiz lazım. Algoritma en temel ifadesiyle mantıktır. Hani bir işin nasıl yapılacağıdır. Bir programlama yaparken, bir soruyu çözerken yürüyeceğimiz adımları, belirleyeceğimiz adımları gösterir. Mesela basit bir örnek düşünürsek burada hani bir buraya da yazdım. Hani bir markette ürünü alırken algoritma sırası şudur. Bir ürüne bak, iki ürün fiyatını bul, üç parayı al, dört alınan paradan ürün fiyatını çıkar, beş kalan parayı ver. Yani biz programlama yaparken böyle bir sorun için bu adımları belirlememiz lazım. Sonra bu adımlar için program yazmak çok daha kolay olacaktır. Eğer algoritmada bir hata yaparsak yazacağımız kodlar da hatalı olur ve dolayısıyla program doğru çalışmaz. Arkadaşlar bu derslik bu kadar. Gelecek derste görüşmek ümidiyle.